Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir parkurla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere çatılar falan gözüküyor. Tabii ki bugün yeni bir çatı parkuruna geldik arkadaşlar. Uzun zamandır çatı parkurumuzu yenilememiştik. Bugün yeni çatı parkuruna Honda ailesi bizler olacak. Çok güzel Honda marka arabalarımız var. Yakından bir bakalım. Honda N S X var burada. Recep abi kullanacak bunu. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Mükemmel bir süper araba. Burada Honda City'yi görüyorsunuz. iki bin on dört model bu arada. Honda Civic var burada. iki bin on yedi olması lazım. Batman kullanacak. Honda C R V var. Muhteşem duruyor. S iki binimiz var. Çok güzel duruyor. Ve burada ise Honda Accord iki bin on dokuz model bizlerle. Honda ailesi bugün yeni çatı parkuruna geldi. Umarım iyi iş çıkartırlar. Favori arabanızı yazın. Bakalım bugün favori arabanız çatı parkurunda başarılı olabilecek mi? İlk olarak kimle başlayalım abi? S iki bin ve Örümcek'le başlayalım. Bakalım S iki bin bugün çatı parkurunda başarılı olabilecek mi arkadaşlar? Hep beraber izleyelim ve görelim bakalım. Arabamızın içi çok güzel ve S iki bin parkura başlıyor. Demir adam korkma. Abi Demir adam hemen korkuyor ya. Yalnız araba çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Çatı parkuru başladan itibariyle ilk düşüş güzel. Sakin. Buradan geçti, gayet iyi. Minik uçuş gelecek burada. Şimdi muhteşemsin. Devam et, devam et, devam et. İşte budur abi. Orada yavaşlarsanız direkt aşağı düşer, diskalifiye olursunuz. Yeni çatı parkuru çünkü kolay bir parkur değil arkadaşlar. Çok iyisin. Abi çok güzel gidiyor şu ana kadar S iki bin. Aşağı inecek şimdi yavaş bir şekilde. Sakin. Sakin örümcek. Güzel dostum. Güzel. Buraya indi. Tekrardan bu çatıya harikasın. Abi çok güzel gidiyor. Bakın bir rampa var burada. Şimdi atlayış. Abi çok güzel gidiyor. Honda S iki binin performansını gerçekten çok beğendim. Bayağı bir iyi gidiyor diyebilirim sizlere. Bakalım göreceğiz tabi. Bitirebilecek mi? Şu an için örümcek performansa devam ediyor. S iki binciler iyi izleyin bakalım buraları. Şu an devam ediyor. Sağ tarafa, sağ tarafa, sağ tarafa örümcek atla. Güzel abi. Gayet iyi. Devam ediyor. Devam, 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 devam. Parkurun bitmesine çok az kaldı bu arada. Muhtemelen parkuru başarıyla bitirecek. Ama henüz bir görmemiz lazım. Şimdi sağ tarafa atladığı çok güzel. Yalnız bu parkur da bayağı bir uzun olmuş ha. Ama gayet iyi olmuş gene de. Sıkıntı yok. Şimdi artık son atlayış. Gayet iyi. Ve artık yere atlayacağız. Ve parkur sona erdi. Adam ezeceğiz. Allah abi kıl payı kurtardık. Adam eziliyor, az kalsın kaçıyor. <laughs> Oh, felaketti. Yalnız S iki binin performansı bugün gerçekten şahaneydi. Şimdi Recep abiyle devam ediyoruz. Honda N S X karşınızda.
Tabi Acura N S X diye de geçiyor herhalde bazı yerlerde ama Honda'nın e, ana markası Honda arkadaşlar. Honda N S X, Acura N S X, ne derseniz ismini artık. Arabanın içi şu an Recep abi bize gösteriyor. Abi gayet güzel. Bir süper araba zaten. Şöyle bakın. Gayet başarılı. Recep abi bugün bence çok güzel bir iş çıkaracağını düşünüyorum tabii ki. Arkaya bakma Recep abi, önüne bak abi. Honda N S X karşınızda. Favori arabanızı yazdınız mı? S iki bin ise bitirdi. Abi Recep abi neler yapar? Beraber bakacağız arkadaşlar. Çatı parkurunu şu an için Recep abi güzel bir atlayış yaptı. Bir atlayış, minik bir atlayış. Şimdi zor bir yer geliyor. Şimdi işte budur. Devam et, devam et. Durma, durma, durma. Çok güzelsin Recep abi. Abi orada durursanız muhtemelen diskalifiye olursunuz. Onu şimdiden söyleyeyim sizlere. Tekrar bir çatı geçişi. Abi çok güzel başladı bugün Honda ailesi. Umarım devamında da aynı performansı gösterirler. Güzel işler çıkartırlar arkadaşlar. Şimdi atlayış gayet iyi. Tekrar atladı, gayet iyi. Devam ediyor. Bir atlayış daha. Recep abinin gücü ya. Abi çok güzel gidiyor Recep abi. N S X'in performansı şu ana kadar gerçekten güzel. Recep abi yavaş. Güzel geçti. Sıkıntı yok. S iki binden sonra bakalım Honda N S X'te parkuru bitirebilecek mi? Düşüş güzel. Sakin bir şekilde Recep abi. Buradan geçişler oldukça iyi. Onu söyleyeyim bakın. Atlayışlar falan gerçekten başarılı. Onu da söylemem gerekirse buraya geçti. Çok iyisin Recep abi. Tekrar geçiyor. Çok iyi gidiyor. Abi muhteşem gidiyor. Tekrardan. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Performans muhteşem diyebilirim. Yine duvara vurduk. Duvarı çatlattık bu arada. Ama performansları gerçekten çok güzeldi. S iki binden sonra Recep abiyle Honda N S X'te bugün mükemmel bir performansla parkuru bitirdi. Şimdi Batman'le devam ediyoruz arkadaşlar. Arabamız Honda Civic. iki bin on yedi ya da on altı model olması lazım. Eğer şu ana kadar S iki bin ve N S X dediyseniz doğru tahminde bulundunuz. Çünkü arabanız parkuru bitirdi. Tebrik ediyorum sizlere arkadaşlar. Arabamızın içine bir bakın. Arka taraf, iç kısım, dikiz aynası niyeyse yok. <laughs> Anlamadım gitti. Sanki arkası paneli var. Arabanın içini görüyorsunuz arkadaşlar. Honda Civic karşınızda ve Batman'i izleyeceğiz şimdi. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Ben de merak ediyorum gerçekten. Yeni çatı parkuru bugün zor yapmıştım aslında ama yani ilk iki araba çok güzel bitirdi. Hiç zorlanmadı. Bakalım devamını göreceğiz. Çok iyi. Devam. Devam devam. Durma durma. Abi yavaşlama ya. Abi niye orada bir yavaşladı? Bir şey oldu orada, anlamadım ne olduğunu. Bir, bir durdu murdu bir şeyler oldu. Ve tabii ki diskalifiye gelir arkadaşlar. Durmaması lazımdı. Yavaşlamamasını gerektiğini daha önceki e, performansa söylemiştim. S iki binde mi? E, diğerinde mi? Ama maalesef diskalifiye geldi. Orada yavaşlamamanız lazım arkadaşlar. Direkt geçmeniz lazım. Maalesef olmadı. Şimdi karşınıza Honda'nın C R V modeli var arkadaşlar. Güzel bir araç, bir Jeep gördüğünüz gibi S U V da diyebilirsiniz, S U V hangisindeyseniz Honda C R V karşınıza. Demir Adam şu an arabasının içini gösteriyor.
Sağ tarafa bir ortada bir multimedya ekranımız var. Arkası bayağı bir geniş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel olacağını düşünüyorum. Yani bugün çatı parkurunda Honda Civic bizi üzdü. Civic'çiler bayağı bir üzgün şu an. Ona eminim. Ama C R V neler yapar? Beraber bakacağız. Şimdi minik patlayış. Güzel. Tekrar geçiş. Güzel. Şimdi, şimdi, şimdi işte budur. Tekrardan. <laughs> Oh, çok iyisin. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Abi gerçekten çok güzel gidiyor. Honda C R V bugün gayet iyiydi. Aman, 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 aman. Yavaş, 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 yavaş. Gayet iyi abi. Gayet iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Atlayışlar falan gerçekten başarılı. Onu söyleyeyim. C R V bugün başaracak gibi geliyor bana ama tabii devamını görmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi devam et abi. Çok yavaş gittin. Hızlanman lazımdı. Hızlanma. Allah Allah. Oğlum lan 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 ne oluyor oğlum? Oo, felaket bir şey oldu burada. Abi araba sıkıştı. Ana do ateş çıkıyor yine aşağı. <laughs> Aşağı düştü. Abi ne oldu böyle anlamadım ki hiçbir şey. Araba niye oraya sıkıştı? Nasıl sıkıştı? Arabanın bir de duman şey yanıyor, motoru yanıyor arabanın. Abi evin içine düştük çok garip bir şekilde. Maalesef diskalifiye geldi C R V'de Demir Adam'da. Şimdi Baldi ile devam ediyoruz. İlk defa böyle bir saçmalık gördüm. Oyunda bir, bir sıkıntı var. Adam resmen çatının içinden ara, evin içine düştü, sıkıştı ve motor yandı. Maalesef diskalifiye geldi. İyi başlamıştık, kötü gitmeye başlıyoruz. Honda Accord'u gösterdi biraz önce Baldi bize. Güzel bir araba. Honda Accord iki bin on dokuz model bir araç bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. İyi bir performans bekliyorum ama ben. Bakalım atlayış çok iyisin abi. Devam devam devam. İşte budur. Bakın Civic burada hata yaptı biraz önce. Durdu. Durduğu için de araya düştü arkadaşlar. Şu an için Honda Accord devam ediyor. Abi yapma bunu ama abi orada nasıl diskalifiye oluyorsun ya? O kadar da hızlı bir araba. Baldi yapma bunu ya. Abi yapmayın bunu. Yani gerçekten bakın gerçekten büyük bir saçmalık. Tamam gitme artık abi, gitme. Saçma sapan bir hata. Maalesef Honda Accord bugün Baldi ile diskalifiye oldu. Durumlar sıkıntılı yani ne olacak bilmiyorum. Diskalifiyeler gelmeye başladı. İki tane başarı var dedik, sevinmiştik. Arkasına üç tane diskalifiye geldi. Arabayı görüyorsunuz. Durum ortada. Baldi burada bekle. Şimdi biz kaptanla devam ediyoruz. Son araba bizlerle olacak bugün arkadaşlar. Honda City karşınızda. iki bin on dört model bir araba arkadaşlar. İç tasarıma bir bakın. Ortada multimedya ekran, arka taraf güzel sunroofumuz var. Dikiz aynamız var. <laughs> Civic'te yoktu biliyorsunuz. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Kaptanı izliyorsunuz. Yeni çatı parkurunda bugün arabaların performansı biraz sıkıntılı. İyi başlamıştık ama kötü gitmeye devam etti şu an Honda ailesi. Bakalım şimdi bu atlayış.
Ama abi yapma bunu, ne oluyor böyle ya? Bir de havuzun içine düştük sanki havuz parkuru. İn arabadan ya. Abi çok saçma sapan bir hata oldu. Yani o kadar güzel başlamaya S iki bin ve Honda N S X'ten sonra yarışan dört arabada diskalifiye oldu. Yani gerçekten olacak gibi değil. Yani çok kötüydü kaptanın da performansı. Hondacılar, S iki binciler ve N S X'ciler. İkiniz iki araba bugün çok iyi performans gösterdi. Diğerlerinin yanına gideceğiz. Koş kaptan, biraz koş, hızlı koş. Diğerlerine bakacağız. Daha doğrusu kazananlara bakacağız. Zaten diskalifiye olanları gördünüz. dört tane diskalifiye var arkadaşlar. Biz başarılı olanları görmemiz lazım. Şu an için N S X ve S iki bin bugün başarılı oldu. Gerçekten tebrik etmek lazım. İki arabada mükemmel yarıştı. İlk yarışan arabalardı. Aslında ilk yarışanlar daha az performans gösterir. Sonrakiler parkuru öğrendiği için rahat bitirmeleri lazım ama bunlar da tam tersi oldu. İlkler çok iyi bitirdi. Sonrakiler maalesef dört arabanın dördü diskalifiye oldu. Ve Recep abiyle Örümceği tebrik ediyorum arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.